Herkese merhabalar. Aslında sinirlenmek istemiyorum, öfkelenmek istemiyorum ama her defasında öfkeme yenik düşüyorum. Sonra da çok pişman oluyorum. Kendine dediğin çok fazla olmuştur. Özellikle yapamadığında, hataların olduğunda, başaramadığında, bir şeyler yoluna gitmediğinde çok fazla kendine kızdığını görüyorsundur. Bunun aslında temeline inecek olursak ebeveynleri tarafından desteklenmemiş, yüzüstü bırakılmış, dönüp arkasına baktığında arkasında ebeveynini görememiş çocuklar o an ebeveynlerine kızamadıkları için büyüdüklerinde kendilerine kızarlar. İşte burada önemli husus, ilk önce öfkenin kaynağına inmelisin. Öfkenin kaynağında kim var? Hangi durumlar var? Hangi durumlar bu duygu durumunu sana yaşatıyor? Önce bunları tespit etmelisin. Eğer böyle bir durumlar varsa artık kolları sıvayıp kendine öz şefkati göstermelisin. Bunu da yaparken etrafındaki insanların işlerini koşuştururken bir oraya bir buraya ne kadar çok çabalıyorsun, değil mi? İşte aynı bu şekilde kendine de öz şefkat göstererek çaba göstermelisin.